Merhaba arkadaşlar. Bugün erik ağacının dibindeki çiçek alanımı yenileyip güzelleştireceğim. Aydın Bey bana yardım edecek.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bahçe düzenlemesini yeniden yapıyoruz. Biraz daha bunlara yükselteceğim.
Telleri çıkarıp
yeniden düzenleme yapacağım.
Yeniden düzenleme yapacağız. Şurada mol salkımımızı açmak üzere. Onu göstereyim. İlk defa açacak. Geçen yıl dikmiştim bunu. Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum. Hanım eli. Onda bir açma bir şeysi göremiyorum ama büyümeye devam ediyor. Geçen yıl çekmiştim bunu diktiğim zaman videosunu. Eski videolardan bulabilirsiniz. Şu an yeni hali ama daha bahar yeni geldiği için şu an şenlenmediler. Aydın Bey. Nasıl gidiyor iş?
Evet, güzel gidiyor şu anda.
Yardıma ihtiyacın var mı? Edeyim mi sana yardım?
Aman aman aman.
Derken? <laughs> Hiç bana bakmıyorsun.
Utanıyorum.
Benden. <laughs> Benden mi? Benim seyircilerimden mi? <laughs>
Seyircilerden.
Hiç güleceğim yoktu. Bak bu işi ben yalnız başıma yapmayı düşünüyorum da seni bu işe sokmam iyi oldu. Şu an elimi sürmeden.
Gene kurtardık paçayı.
<laughs> Paçayı yırttım. Evet. Geçen yıl bunlara kadife çiçeği dikmiştim. Şimdi onları koparacağım, kurumuşlar. Dibine kompost gübre dolduracağım çiçeklerin. Üzerine de toprak atıp, Aydın toprak indirmeyi unuttuk. Toprak atacaktık ya. Neyse sonra indiririz. Üzerine toprak döküp gübresini de doğalından almış olacak. Tabii ben doğal da kullanıyorum. O çiçek coşturanlar da kullanıyorum. Yemeyeceğimiz için. <laughs> Kuruyan gül dikmem kurudu. Onu söküp yerine başka gül dikebilirim. Evet. Şimdi biz burayı koparalım. Yıkalım. Yeniden yaparken çekime devam edelim. Bahçe işleriyle uğraşırken benim minnoşlarım da yanıma geldi. Bir tane burada minnoş var bak, çok tatlı. Çok tatlı, dur. Hadi bak yeşil gözlerinle bana. <laughs> Yerim ben seni. Yerim seni. Peşimi bırakmıyor, sev diyor. Bak.
Sevgi tomurcuğu bu. Minnoş. Sen nereye gittin? Minnoş kaybolmuş. Ben de seni seveyim. Minnoş gitmiş. Seni kıskandım Minnoş. Seni kıskandım Minnoş. Aydın yardıma bir tane eleman geldi. Eleman geldi bir tane.
Vay vay.
Minnoş. Tel sökülüyor. Yardıma ihtiyacın var mı? Anahtarı sen al, ben de şu kadife kuruyan çiçekleri yolayım. Koparayım da. Şöyle. Bunları tohumlarını dikeceğim tekrar. Burada bak şey vardı. Sukulent cinsinden bir çiçeğim vardı. O da kurumuş. Evet. Şu an
Ha şu alttaki anahtarı.
temizledim. Şu çiçeği alayım ben de. Zarar görmesin. Şöyle koyayım.
Toprak şimdi su yaparsın.
Bu şey çiçekleri toplayayım da şimdi buraya toprak şey yapacağız ya. İlk önce şey yapalım.
Benim aklıma fikir geldi ya.
Kompost gübreleri koyalım.
Bu büyük taş buraya koyacağım.
Evet.
Aklıma fikir geldi.
Evet.
Buraları ufak taşıyacağım.
Ama şey diyorum. İlk önce kompost gübre gömeceğim ya ben. Onları koyayım. Toprak hiç sertleşmez çünkü.
Tamam.
Hangisinden? Büyük taştan mı?
Yok. Şurada.
Evet değil mi? O bozdu. Olsun, önemli değil ya.
Gerçi önemli değil sen.
Taşları hazırladık. Şimdi kalekim harcını hazırlayacağız.
Ağacı ayarlayayım mı?
Biraz içeri girmek zorunda kalacak galiba.
Yok. Yok böyle iyi.
Ha.
Burası kul yabani gibi olur.
Biraz oraya fazla geldi. Orada olmasan olacak. Boş dursan olur. Olmaz mı? Paletimi karıştırıyorum şu an.
Vay. Ay ustaya bak.
Çok dökme de şey olmaz.
Tabii usta ne demek ya, sen biliyorsun.
Bu işi ben, inşaat işleri benden sorulur.
Bak görüyor değil mi? Bir de içinde eti görüyor musun eti?
Aa, sülük mü var?
Ya sıvaya iyi gider bu. Az daha dök.
Dur. Taş.
Karıştırma, hızlı hızlı karıştır.
Ben öyle kibar kadınım. Faşır faşır çalışamam. Kadın fışır fışır çalışamam.
Ne oldu?
İnşaatçı kadın. Az daha koy.
Az önce kibar diyordun.
İnşaat işi kibarlık olmuyormuş.
Değil mi?
Evet.
Hay ya ustaya bak la. Benden iyi karıştı valla. Şşş.
Bu donar mı la elbise?
Yok be, hemen çıkalım, çıkar çıkar, bir şey olmaz. Devam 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 devam. Yapayım ben.
Yok ben yaparım.
Oo.
İş yaptığım işi bitiririm.
Hadi bakayım.
Bak rengi şey etti, beyazlıktan şeye döndü.
Cıvık mı oldu? Yok.
Biraz cıvım.
Dökeyim mi biraz?
Az bir karıştır, tamamen yedireyim. Hamur yoğuran karı bu işten iyi anlar. Hamur gibi olduğunu düşün işte. Kek hamuru yap.
Dökeyim mi?
Az bir şey. Fazla kaçırma da bu sefer de sulu basıyor. Maske mi taksaydım acaba?
Tamam. Evet, bu işi yapan tozunu da yiyecek.
Lütfen tozu yeme.
Aa, bak güzel oldu şimdi.
Bak şimdi oldu.
Şimdi sen istersen dök koy, ben taşı koyayım. Neresi usta?
Dur usta.
Ha usta?
Az bir bakayım. Şu karıştırma işini bitireyim. Dizayn işine bakacağım. Sen şu şey etme işini bir yapsana.
Ne?
Ay. Karıştırma benim fıtıklı oğlum.
Anladım, anladım.
Buna dayanmadı. İnce işine. Kas gücü istiyor, erkek gücü istiyor.
Ay yavrum.
Oo bak şöyle elimle şöyle bir karıştırsın geldi.
Getir ekmeği. Getir ekmeği.
Çikolata.
Hadi. Kaç oğlum.
Oldu.
Sen mi koyacaksın ben mi koyayım?
Ben harçları koyayım. Sen de.
Gördün mü bak nasıl dökülüyor.
Aa, üstüne ağırlık. O zaman az koyacağım.
Tabii. Yok yok koyma koyma.
O zaman
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alırız onu. Alırız.
o zaman şunlar temiz olacak ki o zaman.
En son. Ya toprağı elleme, çamur elleme.
Aha bak böyle işte. Böyle olacak hayır. Çok koyup da vort diye her tarafa sıçrıyor zaten. Çok koyup da sıçratmaya gerek yok.
Az daha koy. Şunun altına koy.
Neyi?
Şunun altına az bir şeysin.
Şöyle yapalım.
Kim o? Ali Usta mı geldi?
Bak böyle oldu.
Ali Usta geldi. Kaç oradan. Ha.
Oldu.
Şimdi ters mi olacak?
Aa, arası boş mu kalacak?
Onu en son taşlar olacak. Bunu ters mi döneceğim? Taşı. Evet. Yo, doğru.
Yok yok.
Tamam burayı da hallet. Buraya gel dur. Onların aralarını en son yapacağız dedik ya sana ben. Anladın mı?
Al öte git.
Tamam şu buraya gel.
Hı, ne yapayım?
Burada burada burada.
Üstüne de mi koyayım?
Tabii tabii.
Evet. Evet. Ama o aralar da olacak Aydın. Ne olacak?
Aralarını dolduracağız ya.
He.
Taşlarını en son dolduracağız. Onu bir şey yapamayız şu anda.
Hı.
Şu burayı da. Evet, evet, evet. Evet. Nasıl? Güzel.
Oldu. Oldu o kadar.
Aslında taşı böyle mi yapmam lazım diye onu düşünüyorum.
Olmaz.
Tam tersine mi?
Yok ben şu nasıl diyeyim? O eğimli yeni böyle olsun.
O da doğru.
Düz tarafı burası olsun.
Şimdi bir şuraya yapalım. Burada gül. Yürü gül.
Hı.
Şey gitti.
Neyi?
Ne diyor burası? Ha bak
Oraya da koymamız lazım.
Yok, az ileri gitmesi lazım.
Nasıl?
Şöyle oldu. Ha. Şimdi oldu. Şimdi güzel oldu.
Evet. Bak güzel olmuş.
Şey getir şöyle, şunun arasını şöyle yap, yürü.
Nasıl?
Balayı şöyle sıyır bak.
Evet.
Anladın? Bak, anladın sen demek istediğimi.
Anladım anladım. Şunu diyorsun.
Heh, aralarına geç.
Şurada çikolataları.
Ay aşağı, ay aşağı.
Al diyorsun. Nereye koyayım bunu ben?
Allah iyiliğini versin.
Burada inşaat yapıyorum, görmüyor musun?
Görüyorum canım. Zaten videoda çekiyorsun bak.
<laughs> Ya hamaratlığım <laughs> görünsün.
Karadeniz kadını malum. Karadeniz kadını malum.
Yani Karadeniz kadının elinden her şey gelir.
Sakin gelin.
Olmuştur. <laughs>
Sakin, sakin. Yürü.
Nasıl?
Bak burayı yap. Şöyle.
Evet.
Ama yukarı doğru yapıyorum. Yürü. Bunu atma yani.
Bunu aydır şey yapıyor.
Heh.
Boşa gidiyor bu.
Anladın sen de.
Fazlalığa gerek yok. Önemli olan yapıştırmaya var mı? Var.
Bak bu şekil güzel oldu.
Evet.
Bunu daha
Şimdi oldu aslında bak.
Ha?
Şu an oldu bence. Geçen sene ben bunu o taşın üstüne koyalım mı dedim desem o fazla olur diye düşünmüştüm. Şu an bence oldu.
Şunu ben en son buradan aldım ben. Yok, oradan mı aldım?
Ben bilmiyorum ki.
Şöyle yapsak dolsa. Nasıl olmaz? Donar mı acaba? Onu düşün.
İç tarafa
Donmaz. Donar mı?
donar, neden donmaz? Ama nasıl şey yapacak?
Donmaz, donmaz. Onu parça koymam lazım. Taş koymam lazım. Taşın arasına koymam lazım. Evet. Bırak, bırak. Anladım ben onu. Şimdi bizim gelen şey işleri. Sen söyle yürü.
Ne?
İnce işleri. Şu aralara. Aralara ne dolacak onu düşünüyorum.
Aralara ne dolduracak? Harç dolduracağız.
<coughs> Haşlı dolmaz o. Hemen.
Ne dolduracak? Taş mı koyacağım?
Tabii mecbur taşıyacağım. Sıvıyı basacağım onun üzerine. Hem dolacak. Bak şimdi güzel oldu. Anladın?
Evet.
Getir şimdi. Şöyle bir sıvama yapalım. Daha dolduralım mı? Yok. Oradan dolduracağız.
Bunu.
Dur, dur, dur. Öyle vurmayacaksın işte. Bu iş böyle olur.
Tam inşaatçı.
Gülme.
<laughs> Harcın yarısı yine gidiyor.
Öyle olur. Sor.
Öyle mi olur?
Sor bakalım lazım suya. Öyle mi olur mu de?
Nerede lazımsa yok.
Yok mu?
Öyle ben uzaktan akıl almam. Gelip yaparak gösterecek bak. <laughs> Bak taşlar sallanmıyor, iyi.
Şşt, elleme la bir dursun, bir dolsun la.
Ha.
Güzel oldu. Bak şimdi güzel oldu bak.
Mis gibi.
Kolay gelsin. Sağ olasın canım. Aydın taşı sallıyorsun, elini oraya üstüne koyuyor. Devrilecek şimdi. Hepsini oraya mı dolduracaksın?
Yapacak bir şey yok. En çok burada varmış.
Bak taşı sallıyorsun, öbür yerini oynattın Aydın. Lütfen rica ederim. Bir tarafı yıkarken, ay pardon, bir tarafı yaparken bir tarafı yıkmayalım. Benim hala o elimle böyle <laughs> Aydın'ı şey yapasım var. <laughs>
Ya. Olur.
Ama sünger olsa iyi olmaz mıydı Aydın?
Var. Yok mu içeride?
Yok.
Evde bulaşık süngeri var mı? Burada mı?
Bulaşık süngeri vardır da.
E yap. Bence olur.
Bizim inşaat süngeri var mıydı acaba aşağıda?
Vardır. Nerede Allah bilir. Vardır.
Ben bir arkada bakayım geleyim. Evet arkadaşlar. Duvar işimiz bitti. Son rötuşlar. Biraz acemi işi oldu ama güzel oldu.
Acaba?
Acemi iş. Acemi ustamız.
Ayıp ya. Hakaret.
Hakaret değil. İltifat.
Ve?
Yani bu niye kötü olmuş dediğimizde ki bahaneyi söyledim ben.
Ha.
Şimdi buraya gül dikeceğim. Eve şuradaki kompost gübreyi koyacağım. Biraz da azot gübrem var. Biraz ondan koyacağım. Evet. Usta işini temiz yapıyorsun.
Ben şunu yapayım. Evet. Hadi gidelim oğlum.
Haydi.
Yeter mi bu kadar ona?
Yo su koyma. Yettiği kadar. <laughs>
Hadi. Bunu baksana ya.
O. Şurada bir fare deliği var bahçede.
Baban baş belası senin bu baban var ya.
Kalan malzememizi de oraya dolduralım.
İyi.
Ha öyle. Yoksa oraya harç mı yeter?
Uy korktum. Baba ayağı kurtulabilirdi.
Direkt sıyır dök üstüne hepsi.
He.
Evet. Hem malzememiz boşa gitmemiş oldu hem de topraktaki deliği tıkamış olduk.
Yapacağız.
Artık oradan lağım faresi çıkardır büyük keme. Çıkamaz diye umut ediyorum. Gerçi orayı kaç defa doldurduk da beton doldurmamıştık herhalde.
Çıkar.
Toprak dolduruyorduk.
Şuna çıkarsa kafasını keseceğim.
<laughs> Kafası göz.
Ay.
Şu an oldu. Ama şu güzellik. Ne şeyler yaşadı, mağduriyetler yaşadı bu çiçeğim. Üstüne basıldı, koparıldı. Yine de yaşamaya devam etti. Harikasın sen. <laughs> Ormandan getirmiştim ben bunu. Bir beyaz gül. Bir pembe gül. Bahçeden, saksıdan kopardım ve buraya dikeceğim. Kazayım da kompost gübremi yavaş yavaş koyayım ben Aydın gelene. Ben şeye geçtim. Kompost gübreye geçtim.
Bu yaptığın içiydi.
Evet.
Siz.
İyi değil.
Tabii lan.
Çiçekler şıkır şıkır güzel açınca harika olmuşlar.
Attığını var çöp bidonun içinden atmış. Ben mi taşıyacağım senin pisliğini?
Neyi? Onları aç, hepsini bir atarım belki.
Gel şeyde şey kuş var.
Hepsini bir atarım. Ya ha. Bak şimdi. Biraz daha azot gübresi. Azot gübresi.
Ağacın şeyini at. Arkasında.
Ağaca da, erik ağacı da şey.
Bu nasıl bir atma lan? Ha buraya dedim.
Oraya gerekmez. Evet oldu. Şimdi toprak. Ha, toprak da gelmiş. Gülü de diktim. Aa, şunu da topraktan sonra dikeyim en iyisi.
Ne istiyorsun şimdi?
Şunu da dikeceğim de toprağa dökelim. Ondan sonra şey yapalım. Evet.
Dökeyim abi.
Dök. Öbür kompost gübre de gelsem mi acaba? Hepsini buraya döksek.
Dök. Kompostu ne?
Bence getireyim. Bir poşet daha kaldı. Ay, elimi betona koydum. Sağ ol. Çiçekleri diktim. Biraz da kadife tohumu serpeyim.
O ne lan?
Kadife tohumu.
Sen ne desen de bunun üzerine iki toprak atsa çok güzel olacakmış.
Evet.
Ben alıp geleyim bak. Yerine dik.
Aynı yok. Bu yeterli. Abarttı. Buradan şimdi tel çekince bu fideleri de çıkaramayacağım. Şimdi şey yap. Can suyunu verelim. Can suyu.
Ben nasıl alıp vereceğim onu şimdi?
Böyle yavaş yavaş şöyle dökeceğim.
Hiç hayatta beceremem onu.
Becerirsin, yavaş yavaş dökeceksin ama. Kaldırabilsem ben dökeceğim de.
Eliyle şimdi çekme.
He, şöyle. Alçaktan yap lan.
Şuraya direkt dök ha burayı. Buraya gülleri yeni diktim ya. Kalan suyu bana. Sardunya, sukulent çiçeği, gülümüz ve beyaz gülümüz, pembe gülümüz ve mor salkım ve hanımeli çiçeklerimiz olduğu yer böyle oldu. Güzel oldu. Şimdi telini çekip eski haline getireceğim. Yağmurlu bir gün gibi olacak gibi. Şu kalekimlerimiz dökülmez inşallah. Usta, işler ne durumda?
Yok, her şey gayet güzel oldu. Neden bu şekilde görünüyor?
Telini de taktık geri. Çiçekleri de içine diktim.
Her şey daha da güzel olacak. İmamoğlu değişiyor. Her şey güzel oluyor. Hakikaten. Hakikaten. Ah.
Evet. Son hali. Gülümüz. Sardunyalarımız. Son hali de güzel oldu. Duvarımız. Bu duvarı bu yeşil çitin renginde boyayacağım da yaza boyarım herhalde. Ellerine sağlık usta. Şimdi ben gideyim, şurada aşağıda karalahana bezelye var. Onun dibini biraz kazıyım.
Ha, benim işlerim var.
Nereye gideyim? O kuru dal, kurumuş gül.
Ben atayım.
Kurumuş gül bu. Onu söktüm, yerine bunu diktim.